Zeynep, ne demek oluyor şimdi kızım bu? Yani sen okulu mu dondurdun?
Ya sen neden bunu bunca zaman düşünmedin? Yani hem sen rahat ederdin hem de biz.
Evet Bülent amca. O elinizdeki okulu dondurma dilekçem. Edremit'e dönüyorum.
Ya Zeynep, kızım saçmalama. Bak bu dilekçeyi okula vermedin değil mi?
Ya versin versin baba. Ne karışıyorsun? Nazire Hanım siz de varsa kalan eşyalar falan onları bavula koyar mısınız?
Yeter Melis.
Bence de yeter baba. Ya harika bir karar vermiş. Değil mi hala?
Melis.
Ya ne ya? Yalan mı? Herkes niye susuyor ya?
Kızım.
Bak burada bir insanın hayatı söz konusu. Bütün emeklerinin boşa gitmesi demek bu. Ya sen insanlara karşı nasıl bu kadar duyarsız olabiliyorsun ya?
Benim de burada hayatım söz konusu baba. Bu kız geldiğinden beri altı aydır benim hayatımın içine...
Melis, Melis.
Zeynep, kızım bak tekrar soruyorum. Sen bunu okula vermedin değil mi?
Verdim. Birkaç gün içinde işleme koyacaklarını söylediler.
Zeynep saçmalama. Kızım sen Türkiye beşincisi oldun. Şimdi de kalkmış okulu donduracağım diyorsun bana ya.
Ya bırak dondursun baba. Dönsün köyüne. Ya hem bunun anası manası yok mu yani? O sahip çıksın size ne?
Kızım.
Bülent amca, bakın benim yüzümden bu aile dağılıyor. Benim buna gönlüm el vermiyor.
Benim de seni Edremit'e göndermeye gönlüm el vermiyor. Hem ben... Hem... Hem benim Taylan'a sözüm var.
Ama ben okulu bırakmıyorum ki. Sadece donduruyorum.
Donduramazsın.
Bakın çalışıp para biriktirip okuluma devam edeceğim ben. Ama bakın ben burada herkes mutsuzken ben nasıl mutlu olabilirim?
Hayır kızım. Buna asla izin vermiyorum. Okulunu donduramazsın. Bu konu kapanmıştır.
Ha ne yani şimdi ben anlamadım. Bu kız okusun diye siz boşanacak mısınız? Ay bayağı Türk filmine döndük biz şu anda.
Feraye, çabuk okulu ara. Bu dilekçeyi geri çeksinler, çabuk.
Bülent, az önce boşanma davamız vardı. Ve ikimiz de biliyoruz ki sebebi...
Feraye, lütfen dedim. Okulu arar mısın? Bu dilekçeyi işleme koymasınlar.
Ya kız yirmi yaşına girmiş. Ne istiyorsa onu yapar. Sen ne karışıyorsun ki?
Feraye, senden rica ediyorum. Eğer sen aramazsan ben başka birisini arayıp rica edeceğim. Lütfen.
Kimi ararsan ara. Madem Zeynep gitmek istiyor, güle güle gitsin. Ama benden kimseyi aramamı bekleme.
Feraye. Kardeşciğim bir sakin olun ya. Artık en sonunda bir yerime indireceksiniz vallahi ha.
Nasıl sakin olmamı bekliyorsun benim? Bir söyler misin bana?
Bana bak Zeynep. Bu dilekçe asla işleme girmeyecek. Hemen telefon açıp bu işlemi durduruyorsun, tamam mı?
Hayır Bülent amca. Ben bunu istemiyorum.
Sana soran olmadı. Geri çekeceksin dedim, o kadar.
Bülent sekretere ulaşacak birilerini buldu mu abla?
Buldu. Ben itiraz ettim ama.
Boş ver.
Gel kuzum, gel şuraya otur bir konuşalım seninle. Gel, gel. Bak kızım, Bülent Araf'ta şu an. Bir tarafında sevinç var, bir tarafında hüzün. Bir eliyle ailesini tutuyor, diğer eli Zeynep'te.
Ama şu an benim elimi tek tutan sensin abla. Bülent değil.
Güzel kızım, ondan bir tarafı seçmesini istemek onun parçalanması demektir.
Abla Bülent Zeynep'i korumak isterken bizi parçalıyor, bizi.
Peki o bunların farkında mı sanıyorsun? Değil. O hepinizi korumaya çalışırken her şeyi kaybediyor. Onun farkında değil. Yani yıllar sonra çıkıp gelen kızı için de
Tamam, tamam vicdan azabı çekiyor. yirmi yıldır ona veremediği sevgiyi bir anda vermek istiyor. Ben bunların hepsinin farkındayım. Ama...
aması yok. Aynen öyle.
Yok abla. Bülent dengeyi tutturamıyor. Zeynep'in yanında olamadığı için acı çekiyor. Ama böyle yaparak bizim de yanımızda olamıyor.
Ne desen haklısın kuzum. Ama şunu bil. Bülent ne sizden vazgeçer ne de Zeynep'ten. Sizi bir arada tutmak için elinden gelen her şeyi yapacak.
Yani?
Yani iki kızın arasında kalan bir baba var karşında. Bu dünyadaki en zor şey iki arada bir derede kalmak, biliyor musun sen? Bülent hep hata yapacak. Çünkü şu an mantıklı düşünemiyor. Duygusal davranıyor. Desteğine ihtiyacı var Feraye. Bunu bir düşün.
Neden böyle bir şey yaptınız? Ben dilekçemi geri çekmek istemiyorum. Ayrıca Feraye Hanım'la boşanmanızı da istemiyorum.
Derler ki insanları bir araya getiren şeyler onları birbirinden ayırırmış. Sen bizi bir araya getirmedin ki ayırasın.
Yani?
Yani mesele sadece sen değilsin. Bazı şeyler birikir, sonunda patlar ya. Öyle bir şey. Yani diş macunu gibi düşün. Yanlış yerinden sıkıldı diye çıkan kavgaların hiçbir şekilde sebebi diş macunu değildir.
Yani bu boşanmanın nedeni ben değilim. Doğru mu anlıyorum?
Evet. Başka şeyler de var kızım. Sen artık okuluna ve hayatına bakacaksın. Bir daha senden böyle şeyler asla duymak istemiyorum.
Bülent amca, Melis çok üzülüyor. Ona karşı kendimi sorumlu hissediyorum.
Neden?
Sanki onu annesinden babasından ayırıyormuşum gibi geliyor.
Bak Melis çok hassas bir kızdır. Bazen biri bin yapar, bini de bir. Sen Melis'i düşünme lütfen. Ben onunla bir şekilde konuşacağım. Bu dilekçe işini de unutuyorsun, tamam mı? Bu arada sen şu arkadaşın Pelin'i çağır da bir oturalım, tekrar tanışalım, konuşalım, olur mu?
Pelin...
Hı hı.
Ha, tabii. Tabii Bülent amca.
Güzel. O zaman yarın gelin şu Melis mevzusunu da bir değerlendirelim bakalım. Bu aranızdaki problemli durumu bakalım ne şekilde çözebiliyoruz. Bir formül bulmaya çalışalım. Gel bakayım buraya. Anlaştık değil mi? Tamam, güzel.